Vay vay vay, alemun kirali Niyazi, ne haber?
İyi be, bomba gibiyim evelallah. Sen nasılsın İdris?
Ben deyim Niyazi. Duyduğuma göre sizin mahallede kızlara iki uşak laf attı. Ağzını burnunu dağıtmışsın.
Neylersin İdris? Mahallenin namusu hesabı. Temizlemek bize düşer. Senin işler nasıl?
Niyazi, bir haftadır mahalleye uğrayamıyorum. Sinemaya gidiyorum da.
Ulan İdris, bir haftadır sinemada ne işin var ya?
Ulan vizyona yeni bir film çıktı. Kil oldum orada.
Ulan niye kiloluyorsun filme?
Ulan filmde sarışın fistikçi bir hatun var. İlk önce Celi evine, geçiyor yatak odasına. Tam böyle üstüne çıkartırken bir tren geliyor camın önüne, hatunu kapatıyor da.
İyi de İdris, yani bir haftadır aynı filme niye gidiyorsun?
Ulan Niyazi, senin kasların kadar beynin gelişmemiş galiba. Ula beklerim o tren belki rötar yapar da hatunu görürüm da.
Nasıl?
Efendim kendi bağımızdan, kendi ocağımızdan, kendi topraklarımızdan, kendi kültürümüzden olan Fıkralarla Türkiye. Yalnız Kanal 7'de.
Temel, dünkü balık avı nasıl geçti?
Harika, harika.
Kaç tane balık tuttun?
5 saatte hiçbir tane tutamadım.
İyi de daha nasıl harika oluyor?
Aramızda 15 saat bekleyip balık tutamayanlar da var idi.
<laughs> Ya Temel, geçen gün indim bizim o aşağı baraja balık tutma. Allah seni inandırsın. Bir balık tutmuşum ki, na ha bu boyun kadar var idi.
Yok ya. Ula aynı barajdan da ben bir balık tuttum. Kamyona sığmaz.
Yok ya.
Ula uşaklar, o barajdan ben de geçen hafta bir balık çektim. Balığı çıkardıktan sonra barajın seviyesi indi yarıya.
Ne
Nedir?
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam selam.
Ulan Maho ne düşünüyorsun böyle?
La oğlum bu yaz ne kadar zor gelmiştir ya. Ula kış ne kadar soğuk geçti ha.
Vallahi doğru diyorsun ya. Çok üşümüşüz ha.
Ula oğlum bizim mahallenin soğuğu da Diyarbakır'ın diğer mahallelerine hiç benzemiyor.
Ulan o nasıl soğuktur mahalleden mahalleye değişi?
Tabii oğlum bizim mahalleden kar tam 11 ay kalkmıyor.
11 ay mı? Ulan Maho bana sallıysan gibi geliyor ha.
Yok oğlum bizim mahalleden kar tam 11 ay kalkmıyor. Ula öyle soğuk öyle soğuk oluyor ki ula kutuplardaki Eskimolar bile bizim kadar üşümüyordur ha.
Ulan ben de bir şey diyeceksin sandım ha. Ulan sizinki de kış mı? Bizim mahallede 12 ay kış oluyor.
12 ay mı?
Ha. Ulan 12 ay kış oluyor, bazen yetmiyor, gelecek yıldan 3-4 ayda borç alıyor.
Ve?
Efendim gülmek için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kumandanızdan kanal 7'yi tuşlayın, gerisine karışmayın.
Kolay gelsin Turan kardeş.
Sağ olasın Şeref, hoş geldin, buyur.
Yolumun üstündeydin. Dedim uğrayayım bir kardeşimle bir çay içeyim.
Çok iyi ettin vallahi. Benim de canım sıkılırdı zaten. Oturur dertleşirik biraz.
Eyvallah.
Kızım bize iki çay göndersinler. Hayat nasıl gidiyor?
Daha iyi olacak inşallah. Dur bak.
Hayırdır sen buralar?
Ha, havaalanına uğradım. Avrupa'ya 2 bilet aldım.
Oh, hanımımla biraz gezim dolaşayım dedin ha?
De, hanımla değil.
Ya kiminle?
Kaynanamla.
Kaynananla beraber mi?
He, Avrupa'yı gezecek.
İyiydi oğlum, sen hep kaynanandan yakınıp dururdun. Avrupa gezisi nereden çıktı?
Ya neydim kardeş? Sık sık Avrupa'yı görmeden Allah canımı almasın değil. Benimki bir umut işte.
Keşke.
Vay Niyazi.
Oh İdris. Hoş geldin. Buyur otur.
Nasılsın Niyazi?
Eyvallah iyiyim iyiyim. Sen nasılsın?
Aynı bildiğin gibi. Ula uzun zamandır seni görmemiştim. İyi oldu vallahi. Lokantada karşılaştık.
Ne ısmarlayayım sana, ne yersin?
Yok ula asıl ben ısmarlayayım sana.
İyi ısmarla.
Ula Niyazi. Bayağı da yemişsin yani maşallah.
Hiç sorma Dursun ya. Hayır acıkmışım.
Efendim hoş geldiniz. Ne arzu ederdiniz?
Şimdilik ben bir bardak su alayım, sonra söylerim.
Tamam efendim.
Niyazi, anlat bakalım, çoluk çocuk nasıl, hanımın nasıl?
Çoluk çocuk ellerinden öper ya. İyi öyle iyi. De hanımı kaybettik Dursun ya.
Oy, deme ula ya, başın sağ olsun.
Ha, dostlar sağ olsun.
Üzüldüm doğrusu ya. Nasıl oldu?
Ya geçen sabah gitti bahçeden fasulye toplama, tam böyle fasulyeye uzandı. O anda kalp krizi geçirdi, yığıldı kaldı yere, oraya eğildi ya.
Tekrar başın sağ olsun. Sen ne yaptın karın öldükten sonra?
Ne edeceğim ula? Gittim bakkaldan aldım bir kutu konserve fasulyesi geldim.
Nasıl?
Efendim dört mevsim güldürmeye devam ettiren tek programa Fıkralarla Türkiye. Güneydoğu'dayız.
Selam aleyküm ağalar.
Ve aleyküm selam. Ya hayırdır, nereden geleyim bu saatte?
Ya Fırat Nehri'nin kenarına balık tutmaya gitmişim. Elti orada çiğ köfte seven bir yılanla tanışmışım.
Çiğ köfte seven yılan mı?
He.
Ulan yılan hiç çiğ köfte sever mi?
Ula oğlum sabah balık tutmaya gitmişim. Ula oltayı çıkardım, bütün takımları hazırladım. Bir baktım yanıma balık yemi almayı unutmuşum. Ula ne yapacağımı düşünürken ona bir baktım yanımda bir yılan belirdi. Ağzından böyle bir kurbağa. Ula dedim ki ben bu kurbağayı alırım, balık yemi yaparım, balık tutarım. Ula yapıştım kurbağaya. Ula ben çekeyim, yılan çekeyim. Ben çekeyim, yılan çekeyim.
Peki kurbağayı nasıl aldın?
Ula nasıl alacağım? Akıl akıl ha. Yanımda getirdiği çiğ köftelerden bir tane çıkarmışım. Üstüne limonu sıkmışım, yılana doğru böyle sallamışım. Sonra çiğ köfte yılana vermişim, kurbağayı almışım, balık yemi yapıp balık tutmuşum.
Ula o tesadüftür Selocan. İlk defa yılan çiğ köfteyi tadını bilmez, kokusunu bilmez. Meraktan yemiştir o. Ula demişti bu nasıl bir şey, yutayım ben bunu. Yani çiğ köfte sevdiği anlamına gelmez.
Ula nasıl gelmez? Aradan 10 dakika geçti. Ula bir baktım arkamdan birisi bana vurdu. Tık tık.
Ulan kim dokundu?
Ula kim dokunacak? 10 dakika önce çiğ köfte verdiğim yılan geri gelmişti. Ağzında başka bir kurbağa böyle. Bir taraftan da sırrı bana baktı ha. Bir taraftan da çiğ köfte sepetini işaret etti. Ha böyle. Ben de çıkardım ayıp olmasın diye bir tane daha verdim.
Vay!